Elhamdülillah, elhamdülillah temleun, mizanı doldurur. Ve tesbih, subhanallah ve tekbir, efendim Allahu Ekber, yemlev hani semavat ve yeri göğü doldurur ya. Yeri göğü neyle doldurabilirsin? Ve salatu nur, namaz nurdur. Yani bazı insanlar diyorlar ki evimizde huzur yok, ailemizde huzur yok, çoluk çocuğumuzda huzur yok. Namaz nurdur. Sen ışıkları kapatmışsın, bir şeyi göremiyoruz, karanlıktayız. E karanlıkta olursun. Allah'ın mülkünde. Allah Celle Celaluhu hayya ala salah, hadi gel, e ben gelmem dersen Mevla Teala sana huzur vermez. Karanlıkta kalırsın. İşte Avrupa'dakilerin efendim ne yuvaları kaldı, ne babaları kaldı. Çocuk babasını tanımıyor. Para var, bilmem ne var, eve geliyor, hanımı yok. Nerede? Gitmiş. Başka bir adamla e, tatile gitmiş. Ve aman Allah'ım. Yani konuşurken eriniyorum ama böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir hayat olur mu? Namaz nurdur, nur. Dünyada sana efendim huzur getirir, ölürken iman getirir, ahirette cennet getirir. Ve zekatü burhanun. Zekat delildir. Nasıl ki efendim bir insan parasıyla evi alır vesaire, evinde rahat eder. Ahirette de mahşerde, mahşerin, mahşer dediğimiz üstü açıktır. Orada güneş beyni kaynatıyor. Bir de öyle bir acı bir e, duman var ki su yok, yiyecek yok vesaire, kavuruyor orası. İşte kulun nas yevmel kıyamet tahta zilli sadakatim. İnsanlar sadakaların gölgesinde olacaklar. Efendim fakir olanlar sabırlarıyla Mevla onlara büyük rütbeler verecek.